Oyun zor bakalım.
Oyunzor sunucusundayız böyle tamam. Oğlum önüme ben itme itme.
Evet.
Heh.
İteyim. <laughs> Tamam başla.
Hepinize merhaba arkadaşlar, hepinize videoma hoş geldiniz. Ben Enes ve bugün Oyunzor sunucusundayız. bir on altı Survival sunucusu. Yanımda Ironoff ve Kaan var. Hepiniz hoş geldiniz. Tabii Kaan mikrofonu açmıyor ama o da kafa sallıyor.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, e, normal oyuncuymuşuz gibi oynayacağız bakalım. E, sunucunun I P'si açıklamada var. bir on altı nokta üç premiumsuz bir sunucu. Hepinizi bekliyorum. İlk başta kayıt olmanız gerekiyor siteden, onu da söyleyeyim. Açıklamada sitenin de linki var. Yorumlarda lütfen sormayın sürekli. Neyse. Evet, sunucuya geldik. İlk başta arkadaşlar burada medium diye bir yer var değil mi? Aynen, buradan bir yerlere gideceğiz bakalım.
Aynen. Port, dünyaya git. Dünya portalı.
Hangisi? Evlerim var, bölgem var, portallar. Heh, portalları tıkladım.
Portallar.
Dünya nedir? Yok oluş. Dünyaya gidiyoruz bakalım.
Bana tepe atsana.
Dur, dünyaya geldik. Yükledi. E, ben şu an bambaşka bir yerdeyim.
Ya da ben at.
Yani sen bana at. Slash T P A. Direkt buradan da tıklayıp kabul edebiliyoruz. Tamam. Kaan sen de at.
Beni başka yere tepeledi.
Yok, buradasın şu an. Vurma.
Aha.
E, Kaan atmadı bana istek. Attı mı? Attı. Kabul edeyim, ondan gelsin buraya.
Bir here yok.
Kaan da geldi. Evet. Arkadaşlar, Ironoff direkt başladı e, odun kazmaya. Biz de kazmaya başlayalım. Yani klasik survival değil mi? Yani bir claim olayı var mı acaba? Vardır değil mi claim? O kadar da değildir. Random yerlere atıyor büyük ihtimalle. Biz şu an kaçtayız? on iki binlerdeyiz. Yani güzel. Güzel bir sunucu. Hepinizi bekliyorum. En son sürümü yenilikçi bir e, sunucu. Hepinizi bekliyorum. Tabii sesler bana şu an çok fazla geliyor. Ben biraz kısayım. Şöyle bir yirmi beşlere kadar. Evet, ne yapalım? Bir ev mi bir şey mi yapalım? Ne yapalım ya? Ne yapılır survival'da?
Sana kazma yaptım abi.
Madene mi inelim diyorsun? Ne yapalım?
Aynen.
Dur ben şu coinleri bir keseyim ya. Coinleri bir kesmek istiyorum şu anda. Arkadaşlar devamı gelsin mi? Video like atın. Like'a göre devam edeceğiz sunucuda, haberiniz olsun. Yani en az şöyle bir altmış beş yetmiş like civarı istiyoruz değil mi Ironoff? Sen kaç like istiyorsun?
Ee, elli gelsin.
elli istiyor. Arkadaşlar en az elli like atıyoruz ama elli like zaten geçeriz yani. Atın siz, hadi bakalım.
Bak bak tam kırılıyor bak. Bak ben bir şey yaptım tam kırılıyor. Bak.
Oha. Animasyon falan var. Bunu biliyordum bu arada. <laughs> Neyse tamam. Evet yani oluyor bu survival'larda, ne bileyim. Böyle oluyor yani. Böyle bir olay var. Ama sesler çok fazla geliyor ya. ona kadar çektim onu, tamam.
Ben sesi kıstım. Az geliyor.
Evet arkadaşlar, o yüzden video like atıyorsunuz, abone oluyorsunuz, hadi bakalım. Hayvanları öldürüyorum. Yemek yapalım, ondan sonra da bakalım bir madene falan bir yerlere ineceğiz. En sonunda ev yapıp videoyu bitiririz diye düşünüyorum. Hadi bakalım. Biraz lag mı var?
Benim building, building kötü yani.
Yok, lag yok. Building kötü. Benim de kötü.
Evet.
Öyle kare bir ev yapacağız yani. <laughs> Odunlardan, topraktan falan. Abi çok güzel animasyon yapmışlar. Elma falan da düşüyor. Güzel. Altın mı düştü? Oo, altı elma düştü bana.
O I G gibi. Bir de kırılıyor.
Bak altı elma düşüyor. Güzel güzel. Bunları öldürmeyelim ya. Bunlara gerek yok. Tamam, bende bayağı bir et var. Ee, bana taş lazım şimdi. Çok ayrılmayalım.
Ba bazen çıkmıyor.
Kaan sen nereye gittin? Kaan orada, tam gördüm. Tamam. Kaan...
Bazen hiç çıkmıyor şeyler.
Ha?
Tahtalar. Odun falan çıkmıyor.
Ağaçlardan mı?
Ha.
Ha, olabilir. Kaan'a doğru gidelim.
Taşı kes.
O şu an bayağı bir uzaklarda ne yapıyor bak. Ağaçları kesiyor. Güzel. Şimdi madene inelim. Ee, bana taş lazım. Fırın falan yapmam gerekiyor. Şurada boşluk mu var? Yokmuş. O zaman ben direkt kazıyorum aşağı doğru. Yapacak bir şey yok. Bir tane kürek yapayım.
Tamam.
Çünkü bayağı bir kazacağız büyük ihtimalle toprağa. Şöyle bir tane kürek yapıyorum kendime.
Gel.
Şunu üç al. Kazmaya başlıyorum.
Açıkmaya başladı.
Aynen. Şimdi ben fırın yapayım, demek yapacağım. Siz de gelebilirsiniz arkadaşlar. Sunucu gayet güzel. Ee, sizin de böyle sunucularınız varsa bu arada açıklamada Discord sunucum var. Gelin sohbeti yazın, ben ilgileneceğim zaten, hepinize tek tek ilgileniyorum. Hadi bakalım.
Diamond çıkar mı acaba?
Buradan mı? <laughs> Bu seviyeden mi?
<laughs> Bilmem. Belki çıkar.
Bilmiyorum, belki vardır plugin paketi falan. Bilmiyorum ama claim var mı onu merak ettim ya. bir on altı ya. Olmayabilir, bilmiyorum.
Yok yok yok.
Vardır bence ama bilmiyorum. Arkadaşlar yani sunucu hakkında çok bir bilgimiz yok çünkü yeni nesil bir sunucu.
Şu an,
bir sekiz olsa derdim claim vardı ama. Çünkü benim de arkadaşlar bir zamanlar survival sunucum vardı. Belki içinizde bilenleriniz vardır, Thunder Network survival sunucusu. Ama bu sunucu şimdi benimkinden daha güzel.
şu anda
Öyle düşünüyorum.
yani bak şu anda çok uzaktayız yani.
Aynen.
Kimse gelemez. Bir de madenci, yukarıda madenci yazıyor.
Şimdi ben fırın yapıyorum.
Biri falan atlatabiliyor.
Fırın yaptım. Şöyle bunu koyalım. Bu arada şu fidanlar yanıyor muydu? Bakayım.
Yo.
Yanıyormuş lan.
Yanıyor mu?
Ha.
Ha, ben yeniyorum.
Yanıyor yanıyor. Yani fırında.
Hmm.
Evet, pişiriyorum bunları.
Bayağı var.
İlk yemeğimi yedim. Hadi bakayım. Ne yaptım lan ben şey? Buradaymış, tamam. Evet, ben de biraz daha ağaç kazmaya devam edeyim.
Yok.
Yani güzel bir sunucu arkadaşlar. Hepinizi bekliyorum. Yani biz çok bilmiyoruz. Ee, öyle oyuncuymuşuz gibi girdik. Sağ olsun kurucu bana rank falan da vermedi. Yani sunucu gayet güzel. Hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Yeni nesil bir sunucu. Dur ben meşale yapacağım ya.
Yatak yapayım mı?
Çünkü büyük ihtimalle gece hiç gözükmeyecek. O yüzden ben meşale yapacağım. Önemli çünkü meşale yapma.
Yatak yapayım mı?
Yatak yapsam bile yatamayız ki. Çok kişi var ya. Hatta dur bir deneyeyim yatmayı bakalım. Büyük ihtimalle yatılmayacak ama arkadaşlar ben yine bir denemek istiyorum. Şöyle görün yani siz de yatılmayacağını. Aa yattım lan. Ama büyük ihtimal sabah olmayacak. Aynen sabah olmayacak büyük ihtimalle.
Uyan uyan uyan.
<laughs> Kim üstünde zıplıyor?
İşe, işe, işe geç kaldın.
Aynen sabah olmuyor. Sabah olmuyor ya. Yatakta Iron Off'a gitti, yapacak bir şey yok. Tamam kömür oldu hemen. Meşale. Lan kömürleri sen mi aldın?
Al.
Ver bana kömürleri ha.
Al bunları da benim.
Tamam torcu aldım.
Yemek, yemek, al yemek yemek.
Şey kapalı mı? Aa dinamik ne dinamik şey? Dur onu bir açayım bekle. Dynamic light. Ha şunu açalım tamam.
Yemek verdim sana.
Tamam bu yemekler bana yeter. Orada bir şey varsa al. Bence madene mi inelim? Ne yapalım şu an bilmiyorum arkadaşlar. Siz video like atın.
Al kaz, kazma vereyim.
Bu arada bunları buradan alabiliriz artık, gerek yok.
Kazma.
Buraya ne koy?
Kazma attım oraya.
Pişmemiş yemeklere koy. Kazma bende vardı zaten. Neyse dur ben biraz daha torç yapayım. Şöyle bir şey yapacağım. <clears throat> Kaan herhalde on bire kadar inmiştir. <laughs> Bayağıdır kazıyor çünkü. Al sen de atayım. İnelim aşağı doğru gel. Orada bir şey var mı? Bir tane et kalmış, o da pişsin de. Gidelim ondan sonra.
Tüy falan var al. Aa, zo aa, aa şey geldi.
Gerek yok ya falan. Creeper geldi lan.
Şey,
Vur vur vur. Lan bana niye vuruyorsun? <laughs> Bana niye vurdu?
kırılmadı. <laughs> Kazmam yok.
Bana vuruyor ya. Neyse. Evet bunları al. Tamam mı? Fırından lazım olur.
Zombi geliyor zombi. Gel kaç kaç kaç. Geliyor geliyor.
Şunları öldür de öyle gidelim. Bunlarla gitmeyelim. Kritik vur kritik ha.
Aa.
Gel gidelim gel.
Zana burada gel.
Tamam arkadaşlar biz bundan sonra kaçtık buradan. Bayağı odun falan var. Bakalım Kaan nereye kadar kazmış. Bayağı bir kazdı büyük ihtimalle. Oğlum burada kömür varmış. Niye demiyorsunuz ya? Ben o kadar odundan kömür yaptım. Neyse gidelim aşağı doğru. Kaan bayağı bir kazmış buraları sağ olsun. Acaba diamond bulmuş mudur? Bakalım gidiyoruz arkadaşlar. Video like atın. Hadi bakalım. <laughs> Bunu da sürekli söylüyorum ama. Iron da geliyor oradan. Kaan gözünü seveyim sen on bire geldi mi? Gelmiş. ona kadar inmiş hatta. Büyük yukarıdan kazmamız gerekmiyor mu bizim normalde şuradan? on birden kazılıyor yani.
Yani.
Hadi bakayım ilk diamond'ı kim bulacak? Hadi bakalım kazalım. Şöyle torch zaten var mı sizde, sıkıntı yok.
Hadi bak. Aa, aa buldum.
Yalan söyleme.
<laughs>
İlk başta bize bir demir lazım. Birinin şeyi kırıldı bu arada. Neyse. Ee, bize bir demir lazım. Çünkü yani daha hızlı kazarız hem. Şu an ben demir bile bulamadım yani öyle söyleyeyim. Bu arada meslek puanı falan geliyor.
Bende iki tane var şu an.
Fark ettiniz mi onu?
Ha.
Kesin var ya claim vardır ha burada. Dur bakalım bir. Claim. İhale, ticaret, spam, T P A. Claim yok mu ya? Ev var.
Ev yazsak. Ev ayarla.
Demir var mı?
Aynen var, tamam, ev ayarla. Ev ışından ev tamam, okey varmış arkadaşlar claim. Ve demir buldum, hadi bakayım. İlk demirlerimi kazıyorum arkadaşlar. Siz de gelebilirsiniz, sunucu gayet güzel. En son sürüm bir on altı üç. Gayet güzel bir sunucu. Kaza buralarım.
Enayi.
Bir tane denetim masası yapalım.
Ben hiçbir şey bul- bulmadım. Öylesine gidiyorum.
Vurma ha. Tam sağ ol. Bana kazma attı. Bakalım ilk Diamond'ı kim bulacak? Şunda da kazanalım, şey gelsin. Puan falan gelsin.
Arkanda creeper var, creeper.
Bakıyorum oğlum arkama sen.
<laughs>
Sen herhalde olsun. Neyse. Devam ediyorum, hadi bakalım arkadaşlar, ilk Diamond'ı kim bulacak? Şimdi şöyle bir taktik. Buradan kazmaya başlıyorum şöyle. Bayağı bir yer görmüş olacağız.
Ben bulacağım.
İki tane gidiyorum. Burayı kazıyorum. Bu da bir taktikti. Diamond bulma taktiği. İki tane gidiyorum.
Alo.
Kim geldi?
Ben geldim.
Hoş geldin Kerem. Video çekiyoruz oğlum. <laughs> Niye videoda geldin? Neyse. Ee, aynen videoda şu an.
Biliyor musun?
<laughs> Evet, Kerem geldi arkadaşlar video.
Anlaştık.
İstiyorsan gel sen de.
Baskın yedim.
Sunucudayız.
Ders var ya.
Ha, okey.
Görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Evet hadi bakayım, videoda baskın da yedik.
<clears throat> Baskın yedim.
Devam ediyorum. Diamond buldunuz mu? Ben bulamadım hala. Bu arada sabah olmuştur ama neyse biz devam edelim. Sıkıntı yok. Devam abi, ben hala diamond bulamadım. Devam ediyorum. Diamond lazım ya. Bir diamond bulsak yeter.
Patlayayım mı?
Lan bu ne?
Patlatayım mı? <laughs>
Yatak koymuş ya, <laughs> korktum ya. Oğlum koyma bak, buga giriyorum buga.
Gene başlangıç noktası ayarlandı falan.
He öyle. Yeni sürümlerde böyle oldu artık. on birdeyim. Buradan kazmaya devam ediyorum bakalım arkadaşlar. Aha elmas kan, hemen T P A atacağım. T P A.
Kandırıyordu bizi.
Aykan gönderdim, iste kabul et. Ben şöyle bir durayım da dur.
Bitireceğim.
İttireme beni ha. Tamam. <laughs> İttiremezsin buradan. Hadi bakayım gel.
Aa.
Lan nerede? Diamond nerede? Aa, vallahi bulmuş Hakan. Helal olsun. Evet arkadaşlar, Diamond'da bulduk videoda. Kaan buldu, ben bulamadım ama olsun. İlk Diamond'ı ben kazıyorum o zaman. Dur yanlarını kazayım ilk başta, doğru, böyle bir kaç tane var bakalım. Bayağı var bu arada. Üstte var mı acaba?
Alayım bunları.
<laughs> Birinin şeyi kırıldı. Aşağıda yok herhalde.
Bana ne?
Aynen. Sanırsam dört tane arkadaşlar Diamond var, hemen kazıyorum bakalım.
Hemen çalalım bunları.
üç, dört, beş. Oğlum sekiz tane varmış lan. Benim matematiğim niye böyle oldu?
Kır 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 kır. Aferin.
O, e bana gelmedi. Neyse üç tane geldi arkadaşlar. Ufaktan yukarı doğru çıkıyoruz.
Al al al.
Çıkın yukarı hadi bakayım.
Al al.
Tam yukarıda paylaşırız onları.
Al al. Alsana.
Lan vurma vurma. Tam yedi tane oldu. Bir tane de Kaan'da var. Yukarı doğru çıkıyoruz hadi bakayım, çıkın yukarı doğru. Evet arkadaşlar şimdi ama batakla yapmayalım ya. Gidelim güzel bir yer bulalım, oraya güzel bir ev yapıp videoyu bitirelim. Bende bayağı bir taş var, taşlardan yaparız hadi bakalım. Kır şunları da. Tamam yeter bu kadar. Bu niye kırılmadı? Tamam kırıldı, bu da güzel. Evet şimdi Arnold başladı bile ev yapmaya, güzel. Oğlum bana hiç toprak gelmemiş. Ne toprağı? Odun gelmemiş. Çünkü envanter dolu. Bunları al. Orada bir atayma da var, onu da alayım hadi bakayım. Şurayı ben bir kapatayım o zaman. Diyeceğim de toprak yok.
Dur.
İyi, yetti kapatmaya.
Var mı?
Tamam, burayı da kapattım. Biraz yapay mı dur diyor, güzel. Tamam, sıkıntı yok. Evet, evin e, köşelerini yapmışız. Ben de odun var. Şunları çevireyim mi? Hepsini çevireyim mi odunların? Hepsini çeviriyorum, gerek yok herhalde oduna. Hatta ben kendime güzel bir şey yapayım. Kürek yapayım, tamam mı?
Gene baskın yedik.
Ne oldu?
Kaan, Kaan geldi.
Hangi kan geldi oğlum, ne oluyor? Neyse. Ee, fırın bir sürü yapmışsınız. Ben de koyayım iki tane şuraya. Tabii onu yanlış koydum. Hiç kömür almadım ya. Ama odun var, onu koyayım. Bir tane bir tane koyuyor ya kömürleri kim aynı. Tamam.
Öyle değil, öyle değil, öyle değil. Tek buraya koy. Buraları kapla. Buraya şey koyacağız. Cam koyacağız.
Bir tane olmuş hemen. Kendime bir tane şöyle kazma yapıyorum.
Yemek. Yemek var mı sizde?
Kürek pardon, kazma değil.
Yemek.
Oğlum burayı niye böyle kazdınız? Kim kazdı burayı?
Nereye?
Burayı niye böyle kazdınız? Biraz doğal dursun ya.
Ne bileyim.
Oğlum biraz bunlara dikkat edin yani. Böyle kazmayın direkt.
Burayı şey yapmış. Cam, cam için.
Tamam da biraz yani düzgün kazın. Atıyorum suyun içindeki şeyleri kazın falan. Tamam.
Balta.
Ee, kum daha gerek mi kum? Oğlum burada pencerelik yer yok. Burası nereye gösteriyor? Zaten gene de pencere olsun ya burada. Şöyle bir yer açayım.
Buraya koyacağız.
Tamam mı? Böyle mi açıyoruz? Köşeye mi oluyor? Ha okey tamam. O zaman ne yapıyoruz? Burayı kazıyoruz.
Kapıyı nereye? Buraya mı koyacağız? Dur.
Aynen, kapı bu tarafa doğru açılsın. Hem burada su falan var ya. İyi olur. Aynen, burada pencere olsun.
Şöyle.
Güzel. Okey.
Nerede?
Şuraları da kapat. Tamam.
Buraya aç buraya.
Oğlum bu ev yamuk oldu bu arada. Bir şey söyleyeyim mi?
<laughs> Ben kapıyı buraya koyacağım.
<laughs> Niye böyle oldu bu? Şöyle yapacağız. Tekli yapacağız. Tekli yapacağız o zaman. Aynen böyle.
Ben ben kapıyı buraya yapacaktım.
Burayı da kapat.
Buraya koyacağım.
Tam böyle olur. Oğlum biraz dikkat etseydiniz bunlara. Aynen tek kapı olsun. Yapacak bir şey yok. Kapı bir tane.
Yok yok ben ben kapıyı buraya koyacaktım.
Kesin öyledir.
Buraya.
Neyse. Ee, şimdi bunları da alayım da kimse almasın.
Yemin ederim.
Kapıyı da yaptık.
Yemek.
Camlar. Şöyle toş moş koyayım kenarlara. Şuraya koy. Şuraya koy. Burası niye açık peki? Burayı da kapatalım şöyle.
Dur bakın demirler ne?
Burayı kapat. Üstü kapat.
Severler mi biraz?
Yo, server şu an iyi. Herkesin iyi pingi var şu an. Şöyle bir şey yapıyorum.
<clears throat>
Tamam. Burası gözükmeyecek bu arada ama o zaman burayı kapatalım ya, gerek yok. Burayı direkt kapatıyorum. Burada bir tane yeter pencere. <laughs> Pencereden girerse o da güzel. Cam nerede peki cam?
Al al. Al al al.
İnce cam yapalım, merkeze yesin. Asa.
Al al.
Chest yok mu? Chest atayım şunlara. Dur şunları al abi. Neyse atayım, bunlara da gerek yok. Evet, cam kimde? Camlar.
On, onda var. Burada burada.
Tamam dur. Aldım camları. Tamam, ince cam yapıyorum çünkü diğer türlü bayağı uzun sürecek. İnce cam yaptım bir stek. O biri bana göğüslük atmış, onu aldım. Burası komple cam mı olacak?
Neresi?
Burası.
Ha.
Okey. Kapatıyorum camları da. Alın siz de koyun.
Burayı kapatsanız. Yukarı kim kapatacak?
Çatıyı düz yapalım ya, ona uğraşamayacağım şu an.
<laughs>
Onu neyle? Bence onu taşla yapalım. Ha.
Nasıl taş?
O da olur.
A- aşağıya da kırın aşağı.
Sıkıntı yok, tamam. Ha, aşağıya taş yapacağız. Tamam, aşağıya taş yapalım o zaman. Ben burayı taş yapıyorum. Evet arkadaşlar, son dakikalara geliyoruz. Güzel evimiz olacak bakalım inşallah. Hadi buraları da kazalım. Ne olacak? Bir şey kaybetmeyiz.
Öyle.
<laughs> Oğlum elime ne geçeceksin?
Görmedim ben yukarıya şey kalmadı odun. Odun var mı sizde?
Normal var. Chest'te vardır ama bak chest'te bayağı bir odun var. <laughs> Zengin mi? Oğlum kare ev lan.
<laughs>
Tamam, her yeri kazdım. Döşüyorum şimdi.
Kapat her yeri. Buraları kapattın mı? Tamam, kapatmış, güzel. Evet arkadaşlar, ev bitti mi komple? Bitti.
He.
Şöyle bir tane torç koyayım. Aslında şey vardı, biliyor musunuz mu?
Ma madenci evi oldu.
Ee, yeni şey geldi. Torç geldi. Neydi onun adı?
Bilmem.
Dur nasıl yapılır bakayım, kesin burada vardır onun şeyi. Böyle torç gibi bir şey geldi yeni. Heh, bu lantern diyor artık Türkçesi neyse onu ondan yapalım dur. O güzel durur evde. Burada iron vardı. Kim aldı bu iron'ları? Chest iron atmıştım ben. Kimin üzerinde? Sen onlarla set mi yaptın? <laughs> Kim set yaptı?
Ben verdim. Ben size attım size.
Ha, ben bir tane iron, ha, tamam. Bir tane mi var sadece? Umarım yeter bir tane. dokuz tane yeter mi bilmiyorum.
Al bir tane daha
Dur şunu soldan alalım. Tamam. Bak şimdi bak ne yapacağım. Bu yeni geldi. En son sürümde geldi.
Ver bakayım.
Bunu da şuraya koyuyorum. Hop hadi bakayım. Güzel lamba da yaptık, ampul de yaptık.
Parti var parti.
Neydi bunun adı? Gaz lambası mı ne bu? Öyle değişik bir ismi var. Evet arkadaşlar, e, güzel bir video oldu. Evimizde yaptık. Görüyorsunuz akşam oldu. Dur. Yatak var mı? Yatak koyun şuraya. Bir tane mi var yatak? Neyse bir tane yeter. E, sıra sıra yatarız artık. <laughs> Aynen yattı bile. <laughs> Neyse arkadaşlar. E, bugünlük bu kadar olsun. Beğenirseniz devamı gelecek. Yani güzel bir ev oldu. Küçük. E, kare. <laughs> Zengin evi. Aynen bu tabiriyle. <laughs> Ee, güzel oldu yani, ben beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Daha fazla bu tarz video istiyorsanız video like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.